Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir videomuz ile karşınızdayız. Bugün Kurban Bayramı. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum ve bugün bayram kavurması yapıyoruz. Gelin hep birlikte yumuşacık kıvamlı bir bayram kavurması yapalım. Hadi bakalım.
Okan Okay yayında.
Şimdi burada koyun etimiz var. Koyun eti. Şimdi hemen kurban kesildiği ilk gün etin bir gün dinlenmesi gerekiyor. Ben bu eti dinlendirdim. Bir gün geçti aradan. Bu çekim için normalde Kurban Bayramı'nın ilk günü kesilen eti yememeniz daha doğru. Bir gün en azından dinlendirmeniz gerekiyor eti buzdolabında. Biz de öyle yaptık. Bir gün önceki et bu. O şekilde şöyle yağlarını da doğrayalım. Yumuşacık bir kuşbaşı yapacağız. Sinirli bir et. Şuralar hep sinir tabakaları. Bakın şurada görebilirsiniz. Sinir tabakaları. Sert olur normalde ama bunu biz yumuşacık yapmayı başaracağız. Pişirme yöntemleriyle nasıl pişireceğiz? Bakalım, göreceğiz hep birlikte. Önce etimizi doğrayalım. Görüyorsunuz tam ortasında bir sinir tabakası var. Şöyle gösterelim. Beyaz olan yeri siniri, yağı değil. Ama ona rağmen etimiz yumuşak olacak. Bu şekilde biraz da kuyruk içine alacağım ekstradan. Yalnız bu kuyruğu ayrı pişireceğiz, onu söyleyelim. Farklı bir şekilde önce eti haşlayacağız. Sonra kuyrukla pişireceğiz. Evet, bu kadar kuyruk yeter. Şimdi etimizi haşlamaya alıyorum. Tavamıza koyacağız. Şimdi bazı kavurmalarda eti mühürlerler. Bu şekilde kavurma yaparlar. Etin rengi dönene kadar mühürlerler eti. Ben öyle yapmayacağım. Direkt buna 1,5 su bardağı su koyup haşlamaya koyacağım. Şöyle görelim. Ocağımızın altını yakıyorum. Şöyle orta ateşte bunu rengi dönene kadar, suyunu bırakana kadar haşlayacağım. Şimdi etimizin rengi bir tur döndü. Şöyle rengi dönmeyen yerleri karıştıracağım. Şöyle her tarafının renginin dönmesi lazım. Mühürleme işlemi yapmadan da yumuşacık bayram kavurması yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde eti önce haşlayacağız. Bir tur suyunu bırakacak haşladığı zaman. Sonra kendi kuyruk yağıyla, çiğ kuyruk ile kavuracağız. Evet, böyle bırakıyorum onu haşlanmak üzere. Sevgili arkadaşlar, şimdi etimiz pişme aşamasına geldi. Ocaktan kaldıracağım. Şimdi bunu söndürelim ocağı. Şöyle suyunu çekti gördüğünüz gibi. Bunu bir tur yıkayacağız. Şöyle etin suyunu atsın diye. Görüyorsunuz. Tortularını atıyoruz. Kirli sularını atıyoruz. Bu şekilde.
Evet, şu an temizlendi. Kalan suyunu döküyoruz. Bunu ayrı bir tabağa alacağım. Şu şekilde tabağımızı aldım. Koyuyorum. Şöyle kalsın bir kenarda. Tavamızı yeniden sudan geçiriyoruz. Şurada kuyruğumuz vardı. Kuyruğumuzu ocağımıza atacağım. Şu şekilde. Kuyruğumuzu şurada bir yalım kızartacağız. Suyunun yağının çıkmasını sağlayacağız. Duyduğunuz gibi şu anda kızarıyor. Kuyruk yağıyla eti kavuracağız sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz kuyruğumuz hemen yağını bırakmaya başladı. Şöyle karıştıralım onu iyicene. Şimdi kuyruğu da haşlasaydım özünü kaybederdi. O güzel kokusunu, yağını, tadını, lezzetini tam veremezdi. Ama bu şekilde kuyruğun tadını, dokusunu, mis kokusunu hepsini bu kavurmanın içerisinde buluşturacağız. Kuyruğun da rengi döndüğü zaman etimizi atacağız içine. Bakın gördüğünüz gibi kendi yağında. Şu anda da mis gibi kuyruk kokusu geliyor. Taze taze koyun kuyruğu kokusu geliyor mis gibi. Rengi de dönmeye başladı hafif hafif. Görüyorsunuz bayağı da yağı çıktı. Şöyle gösterelim. Yağını görüyorsunuz. Bu yağında eti kızartacağım. Şöyle bir tur daha karıştıralım kuyruğumuzu. Şimdi etlerimizi yavaş yavaş atıyorum içerisine. Görüyorsunuz cas diye bir ses çıkması lazım. Biraz dikkatli olun bu aşamada. Yağ sıçratabilir üstünüze. Herhangi bir yerinizi yakmayın. Gördüğünüz gibi birbiriyle bütünleşecek şu anda.
Evet, şimdi tavamızın kapağını kapatalım. Böyle biraz da kendi buharında özleşsin. Kuyruk yağıyla pişerken aralarda karıştıracağız. Bir 15-20 dakika böyle pişireceğim. Aralarda karıştıracağım. Şimdi arkadaşlar şöyle altını kısalım. Tenceremizin kapağını açalım. Şöyle karıştırıyorum. Şöyle küçük bir tur daha kapağını kapatalım bir 5 dakikacık. Tekrar kapağını açıyoruz. Şöyle isteğe bağlı toz biber. Tamamen sizlerin isteğine bağlı arkadaşlar. Toz biber, karabiber. Tuz. Tuzunu atmıyoruz. Biz tuzsuz tercih ediyoruz. Size de tuzsuz tavsiye ederim. Şimdi tadına bakacağız hemen. Şimdi tadım yapacağız sevgili arkadaşlar. Bakalım tadı nasıl olmuş. Efsane duruyor ama şöyle lavaş ekmeğimiz görüyorsunuz. İncecik böyle bakın. İkiye bölünüyor böyle. Çok güzel olur. Şöyle hemen bakın, gördüğünüz gibi leziz duruyor. Pamuk gibi duruyor. Görüyorsunuz. Tel tel olmuş. Şöyle tadına bakalım. Gerçekten harika. Sevgili arkadaşlar, kurban bayramlarının vazgeçilmez lezzeti bayram kavurması. Hepinize tavsiye ediyorum. Kuyruğu canlı canlı videodaki gibi pişirin. Kuşbaşını da ayrı haşlayın. Sonra hepsini bir karıştırıp pişirin. Gerçekten harika oluyor. Tam da videoda yaptığımız gibi. Böyle videoların devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basıp bizlere yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.